Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sor, bana soru sor bölümü nasıl açılır? Ee, başka bir kanala geçiş yapalım. Şuna girelim. Kuşum bir iki üç dört şimdi değil. Evet, giriş yapıyoruz bu hesaba. Bir hesabınıza giriş yap. Yoksa o iyidir. Gelen kutusu vermiş. Bakalım. Tamam, şimdi buradan üç nokta olan yere basın. Hesabı yönetin yerine geçin. Buraya hesaba geç deyin. Birazcık bekliyoruz, açılmasını bekliyoruz. İçerik üreticisine basın. Buradan neredeydi? Kişisel hesaba basın. Bir de neye basacaktık ya? Erkek. Ve olmadı. Heh, buradan bu soru yerine basın. Onu açın. Evet, bakın şimdi ne oldu? Bana soru sor bölümü açıldı. Yani içerik üreticisi araçlar. Buradan soru sorma işareti gibi bir şey var analizlerin aşağısında. Buna tıklıyoruz. Ben açtım. Yaptım. O kadar kolaydı arkadaşlar. Aslında o kolay değil dediğiniz şey çok kolay bir şey. Bakın bana bir soru sor diye. Henüz sorun yok. Sorusu. Gelelim videoma. Yoruma girelim. Buradan soru sorma bölümüne basalım. Ne yapayım? Yayınla. Bakın. Soru. Yaratıcı. Bana bir soru sor bölümüne girdiğinizde. Evet. Bu kadar kolaydı. Görüntülü yanıta basacaksınız. Buradan bir şeyler bir şeyler yapacaksınız. Ben bir video yapıyorum.
Na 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 na.
Yaptım videomu. Bakın.
Na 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 na.
Na na.
Bakın e, burada ne yapayım diye e, şey çıktı. Buna cevap veriyoruz. Videoyla. Sonraki diyoruz. Yayınla diyorsunuz. Orada çıkıyor. Bu kadar kolaydı işte. Sadece üç dakikalık iş. Ben size detaylı e, ben size anlattığım için e, üç dakika sürdü. O size az sürerdi. Ben unutmuşum ha biraz da. Ama yani kolay bir şey ya. Akıl, akılda da kalıyor. üç noktaya bas. İçerik üreticisi araçları. Buna bas. Sonra ne oldu? Kapattım. Açtım. <laughs> Analizler. Analizleri olsun da ne oluyor ya? Merak ettim. Hmm, bunlar böyleymiş. Yorumlar falan filan göster. Bir de böyle yaptıktan sonra e, bunlara videolarımıza geçince görüntülenme falan gösteriyor. He, gösteriyor. Diğer hesabımda da yapabilirmişim aslında. Ama neyse. TikTok hesaplarıma da abone olmayı unutmayın. kırk iki takipçim var arkadaşlar. Bunu ben yüz yapmak istiyorum. Gelen kutusu gelmiş. Bakalım. Videonuzu beğendi. Diğer hesabım bakın böyle şeyler falan filan yaptım. Telif yerim. Telif yerim, aman aman aman. Aman aman aman.